Sezonu şampiyonlukla tamamlayan Galatasaray'da önümüzdeki sezonun planları yapılmaya başlandı. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele edecek Galatasaray, ayrılan oyuncuların yerini en iyi şekilde doldurmak istiyor. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. on dört yıllık Galatasaray kariyerine son veren Uruguaylı kaleci Fernando Muslera Galatasaray'a veda etti. Galatasaray yönetimi de kaleci arayışlarına hızlıca başladı. Real Madrid'in Ukraynalı kalecisi Andriy Lunin'i gündemine aldı. Real Madrid'de fazla forma şansı bulamayan yirmi altı yaşındaki genç kaleci Galatasaray yönetiminin çok istediği bir oyuncu. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Andriy Lunin'in kale için Galatasaray'ın birinci sırasında yer alıyor. Galatasaray'ın milli futbolcusu Yunus Akgün yeni sözleşme konusunda anlaşma sağladı. Bu sezon başarılı performans gösteren Yunus Akgün hakkındaki ayrılık haberlerine de son noktayı koymuş oldu. Gelelim Victor Osimhen konusuna. Bu sezon Galatasaray'ın şampiyonluğunda kilit rol oynayan Nijeryalı golcü için El Hilal'in çok ciddi bir teklifi var. Aslında Arabistan'a gitmek istemeyen Victor Osimhen, El Hilal'in yıllık kırk beş milyona yakın maaş teklifini duyunca bu transfere sıcak bakmaya başladı. Hangi oyuncuya böyle bir teklif yapılsa reddeder ki? Önümüzdeki sezon Victor Osimhen'i büyük olasılıkla Suudi Pro Ligi'nde izleyeceğiz. Galatasaray'ın Milan'dan kiraladığı Alvaro Morata Galatasaray'dan ayrılmak istediğini menajerine iletti. Oyuncuya İtalya'dan ve İspanya'dan takımlar yakından takip ediyor. Galatasaray'da üç sezon forma giyen ve üç sezonda da şampiyonluk sevinci yaşayan Dries Mertens ligde Başakşehir maçıyla birlikte Galatasaray'a veda etti. Önümüzdeki sezon baştan aşağı kadroyu yenileyecek olan Guardiola'nın Manchester City'sinde forma giyen İlkay Gündoğan Galatasaray'ın yakından takibinde. Geçen sezonda oyuncuyla ilgilenen Galatasaray yönetimi Manchester City'nin kadro yapılanmasından fırsat bularak oyuncuyu kadrosuna katabilir. Eğer bu transfer gerçekleşirse Torreira, İlkay ikilisi orta sahada üst düzey performans sergilerler. Galatasaray'ın gündemindeki transfer haberlerini sizlere aktardım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.